Sen neden Noel Baba'da ben geyik oldum?
Abi bu kostümü sen giysen Noel Baba olmazsın ki. Noel Bebe olursun.
Ne yapıyorsunuz siz?
Hiç öyle abimle geyik muhabbeti yapıyoruz. Paramız yok. Sedef beni terk edebilir ha.
Saçmalama oğlum, kız kardeşimi tanıyorum ben. Terk edebilir de ne demek?
Terk etmez mi diyorsun?
Kesin terk eder diyorum.
Rıza babayla konuştum. İlk defa olay yerine uzak bir yerdeymiş.
Beni de yatay sorgulayabilirsin Hacı.
Yok abla, gerek yok.
Yatay sorgu ne?
İşte daha üste gelmeli, daha misyoner olmalı. Zorla konuşturmak istersen direnebilirim.
Direnme abla sen, gerek yok.
Kemerle bir iki vursan bir şeyler mırıldanır.
Sen bunu al, bir de kendini de al hadi. Hadi al. Ha, aferin. Al. Hadi yürü. Haydi seneye görüşürüz. Bu meslek şaka kaldırmıyor ya.